Sürüp gidiyormuş. Fakat bir süre sonra yalan söyleme işini çok abartmış ve doğru konuşmayı unutmuş.
Al.
Telif ister misin?
Adam bütün maç Şerif ister.
Papi chulo, pull up in your old car. Aesthetic, go aesthetic, go for us. Bonito.
Omen'e yardım et Ece.
Matching gold chains, baby, baby, sparkle. Whistle on the dresser, know what's up. You can't hide anything from me.
Aa! Aa! Düştüm ya. Sage var mı takımda? Sage niye yok takımda ya?
Pencerede. Kapıda. Jet abla.
Ablacığım. Ay öldü.
Ya videosuna sokayım amına, kapattım sikerim videoyu amına koyayım ya. İbo bir sus Allah aşkına.